Evet, Kıbleteyn Camii'ndeyiz. Yani iki kıbleli cami. Bakın burada şu yöne doğru Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Kabe'ye doğru namaz kılmıştır ama ondan önce bakın orada görüyorsunuz minber var. Orası Kudüs'e doğru namaz kıldığını gösteriyor. Bu tarafa doğru kılıyordu ve rivayetlere göre ikindi namazında ayet geliyor. Ayet geldiğinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu tarafa doğru kılarken dönüyor, sahabelerin önüne geçiyor ve Kabe'ye doğru namaz kıldırmaya başlıyor. Bakara Suresi 144. ayet. Resulüm biz kıble ile alakalı vahiy ümidiyle yüzünü sık sık göğe doğru çevirip durduğunu elbette görüyoruz. Şimdi senin razı olacağın bir kıbleyi döndürüyoruz. Bundan böyle namazda yüzünü Mescid-i Haram'a doğru çevir diye ayet geliyor ve Müslümanlar çok seviyor. Çünkü Yahudiler çok tabiri caizse dalga geçmiştir. İşte kendi kıbleniz yok diye ve Müslümanlar çok seviniyor. Kıbleteyn Camii'nden selam olsun. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.